Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kurutulmuş portakal tarifi paylaşacağım. Çok pratik ve aşırı lezzetli bir tarif oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli. Yiyen herkes tadını aşırı beğendi. Öncelikli olarak bir adet portakalın dışını güzelce yıkayarak başladım. Daha sonra portakalı incecik şekilde dilmeye çalışıyorum. Bu aşamada ne kadar ince dilebilirseniz o kadar hızlı sonuç alırsınız kurutma işleminde. Çünkü içerisindeki su miktarı daha az oluyor ve dediğim gibi daha hızlı kuruyor bu şekilde. Bir tabağın içerisine peçeteyi alıyorum ve dilimlediğim portakalları üzerine dil-, diziyorum. Fazla suyunu alması için daha sonra üzerine de bir peçete kapatıyorum. Fazla suyunu olabildiğince almaya çalışıyorum kurutmadan önce. Daha sonra üzerindeki peçeteyi açıyorum. Ve yağlı kağıdımı bu şekilde şeritler halinde kesiyorum. Portakal dilimleri üzerine yerleşiyor tekrardan. Ve işin asıl önemli kısmı burası. Doğalgazın üzerinde kurutuyoruz meyveleri. Açık havada vesaire değil. Daha hızlı bir şekilde kuruyor. Pratik oluyor. İstediğiniz meyveyi aynı şekilde deneyebilirsiniz. Elma olur veya da cennet meyvesi olur. Hepsi aynı şekilde kuruyacaktır. Ve yaklaşık bir buçuk iki günde kuruyor portakallarınız tam bir şekilde. Daha sonra ben portakalları çikolatayla ve renkli şekerlerle süslemeyi tercih ettim. İsterseniz diğer türlü de tüketebilirsiniz. Kahvelerin yanına çok iyi bir eşlikçi oluyor. Aklınızda soru işareti varsa dışındaki kabuktan dolayı bir acılık oluyor mu diye, kesinlikle acımsı tadı kuruduktan sonra kalmıyor portakalın. Lezzetli ve güzel bir portakal ye-, yiyor gibi hissediyorsunuz. Bu şekilde elimde olan malzemelerle süslüyorum. Bir on beş yirmi dakika kadar da buzlukta bekletiyorum çikolata donana kadar. Daha sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Çok kolay kolay da bayatlamıyor bu tarif. Buzdolabında saklarsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Nemli bir ortam olmasın sadece. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.